Evet, şimdi Tarık'la Brawl Stars oynuyoruz. Ve Supercell beyinsizi bizim karakterlerimizi çaldı. Benim karakterim 67 idi. 59'a düşürdü. Sırf şu kostümü aldım diye. Bak sırf şu kostümü aldım diye. Bak bu kostümü aldım diye. Ben Supercell'de intikam almak için kupa kasıyoruz. Part 1.
I might be but I'm in no way harmless.
Kanka sen de Edgar gözüküyor.
Nasıl? Edgar'ım yok ki benim ama.
Savaşçı nerede? Savaşçı nerede bana? Bana savaşçı nerede?
Bakayım. Aa, sende de gözüküyor.
Ama işte olmuyor ki. Ama bak bu savaşçı şu anda kullanılmıyor. Daha sonra tekrar dene diyor.
Ha tamam o zaman. Geçicidir ya. Hadi.
Ama neden Edgar ve Mortis özellikle?
Evet. Ha toksikler ya, o yüzden.
Değil bak. Olabilir.
Edgar'ı düzelttiler bence.
Ya of eski anılar. Var.
Aga be.
Neler.
Tek hesaplaşmada özellikle. Tüm kutuları kırıyordu.
Of.
Sonra
Hiper şarj basıyor.
aga çok iyiydi ya. Hayır ya.
Mortis nerede? Adam nerede? Şey
Aga Bro Supercell'e şunu yapacağım. John Cena.
Adam. Başlıyorlar.
Hadi Supercell'den intikam alma part 1.
Oğlum bot çıktı ya. Oğlum sen neden bu karakteri aldın?
Nasıl bot çıktı? Oğlum kötü al dedim, ben de kötü aldım.
Ya bir bana öyle girecek ya.
Gol! Gol! İşte bu, işte bu. Hayır atamadım.
I got your back.
Ya ona değse var ya goldü. Ya onunla atma, ultinle atma sakın. Sakın ultinle atma. Oh.
<laughs>
Ne oluyor? Aa,
Öldün mü?
Ya benim 67'den bir anda 58'e düştü.
Ben şarjı basayım mı?
Benim bayağı bir karakterim gitti ya.
Önümde dur.
Üf.
Önümde dur. Önümde dur.
Bas. Ma basma basma.
Yok şimdi değil. Şimdi. Şimdi önüme geç. Önüme geç.
Hayır. Vur. Vur. Gol.
Hadi Mert.
Ya şey.
Oğlum ne yaptın ya?
Hayır. Paslanmışız ya. Uzun zamandır oynamıyorum. Hayır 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 ya. 7. Ay evet.
Mert.
Ha ha ha.
Ha ha öldü. Şaka şaka.
Hayır.
That's how it's done.
Ya aga şansa bak. Yendik. Yendik.
Güzel bir karakter seç. Kanka 7'ye 1 oynamışım. Şaka mı?
Oy sushi. Gel. Bari bu karakter ver ya.
Here. It's here. Kanka.
Ha.
Çok güzel bir karakter.
Oha bu ne?
Kanka şeyi bilmiyor musun?
Yeni bir şey gelmiş.
He?
Şu ne?
Kanka bunda ne oluyor biliyor musun?
Ne oluyor?
Süper efsaneviye kadar olabiliyor.
Süper efsane mi ne?
Ve kaza falan çıkıyor. Efsane bir karakter falan çıkıyor. Hatta bunlar 5 olabiliyor. 5 tane olabiliyor. Süper efsane 5 tane olunca 5 tane 2 tane bir tane süper şey veriyor eğer yoksa süper şey
Oğlum ne diyorsun? <laughs>
süper efsane veriyor.
Evet.
Hayır sana.
Aga keşke Mortis kaldırmasalardı. Şimdi Brawl Okey'inde yargı dağıtırdık.
Ne yargı dağıtıyor. Çok çok Charles.
Oho. Ben artık edit atmıyorum. Böyle oyun videosu falan atacağım artık.
İyi bence ya. Herkes de sever bence.
Oğlum ya izlenmiyor ki.
Kanka bu arada benim bazı çocuklar yani bizim okuldan seni izleyenler var.
Bizim okulda yoktur bence. Çünkü biz tüm beşlere karşıyız. <laughs>
O sende?
Ya paslanmışız ya. Aga be eskiden daha iyiydi. O ses saçın uzamış bayağı.
Evet. O zaten paslanmış.
Ya. Aa. XXL hacim. Hayır.
Ay git kapı. İleri at.
Oh. Oh. <laughs> Aga Fenerbahçe'ye Galatasaray'a ne yaptık ya? Çok iyiydi.
Bak.
Yo bu ne? Au. Hayır. Oha hayır.
Yemedi.
Tamam.
Mert ileri at. Ben sadece kullanayım mı?
Aa.
Mert yeme.
Hadi.
And the burning continues. This is fine.
Hayır. Hayır. Hayır.
Muy caliente.
O ben de Mert ileri git. Mert koş Mert ileri git.
Aga hayır.
Yok. O olmaz.
Ver ver. Pas. Gel gel ve pas versene. Bir de adını Sigma koymuş. Hadi orada botlar var, atarsın atarsın. Vur. Hayır.
Ne? 17 16. Max ulti.
Ver ver.
Ne?
Hayır. Hayır.
Ya 4 kişi öldürmek ne ya? Tövbe estağfurullah. Hadi 3 tane kart hediyesi açıyorum. Açmıyormuşum. Gizemli. Uy, 150 kredi.
Oha.
Kanka hiper şarj bir şey yok mu?
Var.
Edgar'ın varmış ya hiper şarjlı.
Evet ya. Ben şarjı bir şeye bakayım. Şey var. Max mi?
Ne?
El Primo mu? Colt mu?
Max kanka Max.
Kablam! Pow! Pow! Time, gotta move!
Uy, takla atıyor adam.
Bak şöyle.
Mert at bir. At bir Mert.
Şöyle. <laughs>
El Primo is here.
Abi.
Bak. Bak babasına bak.
Turbo time!
<laughs> O? Hayır, oradan sekse var ya.
Go time, gotta move! Need more energy drink. Turn it to max!
Git git git. Aga ne yapıyorsun sen ya? Pas.
Who did that?
Ya vur.
Turbo time!
Mert geliyor. Kandıracak Mert.
Hayır.
Need more energy drink.
Nerede Mert? Adam nerede? Görebiliyor musun? Hiper şarj kullanacak.
Ya. Aga son anda ya. Lan. Aa.
Mert? Hiper şarj. Mert yanına kullan hiper şarjı.
Who did that?
Aga ben Edgar'dan sonra en sevdiğim karakter Max bu arada ya. Max'i ben seviyorum. İyi. Aga.
Mert?
Oh.
Need more energy drink.
Huh. Yes be.
Kaç gol?
Bravo Spike hadi.
Hiper şarj.
Ya bak.
Hiper şarj Mert.
Oh.
Mert hiper şarj.
Basıyorum. Hayır vursam goldü ya. Vuramadım. Hayır.
Hayır.
Aga yapma ya.
Tövbe estağfurullah. Dur Mert. Mert. 3 tane. Gizemli. Efsane. Oo! Oo, Mert. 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 Mert.
Ne oldu?
Mert.
Ne geldi?
Clancy.
Ne geldi oğlum?
Clancy geldi. Efsanesinden Clancy geldi.
Oha.
Kaos hediyesinden. Yeni olan.
Clancy iyi.
Destansı.
Oğlum Clancy gizemli değil mi?
Evet. Tamam.
Aa Clancy gelmiş evet. O da benim 67 karakterim vardı. Ama onu... Aga be.
There is no death, only a change of worlds.
Turbo time! Turbo No time, gotta move. Go, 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 go! Let's go, come on, zip, zip. 3, 2, 1, blast off! No time, gotta move.
Oğlum ne yapıyor lan?
Turbo time!
Sen bağırıyor.
Go, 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 go! Let's go, come on, zip, zip.
Arkadaşlar bu kadar yeter. Hadi bay bay. Kapat. Ben kaydı kapatıyorum.
Tamam.